Duman nereden çıktı biliyor musun? Var mı duman?
Çatıdaymış.
Allah Allah.
Hı hı.
Ne oldu belli değil.
Evde duran yok değil mi Galip? Evde duran yok.
Kimse yok ya,
Yok abi, evde kimse yok.
Ha.
bomboş ev ya.
Nerede? Çatı mı tutuş?
Duran yok.
Bende anahtarı bile yok ya.
Çatı mı tutuşmuş?
Öyle diyorlar ha.
Allah Allah.
Bu, bu şu anda güneş yok, bir şey yok.
Yok canım.
Her yer kapalı. Evde duran yok. Duran şeytandan mı geldi buraya? Onlar bizden daha çok görüyorlar.
Evet.
Hadi gelsen şeye gidersin. Sen gel.